Efendim, Türk halkının bir türlü düzelmeyen makus talihi. Bakalım neymiş? Çok çalışıyoruz, az kazanıyoruz, pahalı alıyoruz, çok az yiyoruz şeklinde manşet. Efendim, yandaki tablo, bir tablo var Kerim Bey yan tarafta. Bir İngiliz aşağıdaki ürünleri almak için 6 saat, bir Türk ise 36 saat çalışıyormuş. Bir Türk ise 36 saat çalışıyor. Yandaki tablo iktidarın bizi kıskanıyorlar dediği Avrupa'dan İngiltere'deki fiyatlarla Türkiye'deki fiyatları gösteriyor. Durum bizler için çok vahim. Çünkü İngiltere'de hem asgari ücret yüksek hem fiyatlar ucuz. Yazık bu millete şeklinde manşet var efendim. 1978'de pound 85 bin lira. Asgari ücret alan İngiliz temel gıda ürünlerinden oluşan alışveriş sepetini 6 saat çalışarak dolduruyor. 17 bin lira alan Türk işçisi ise aynı sepeti 36 saat çalışarak ancak doldurabiliyor.
Şimdi birileri dünyadaki Büyük Britanya İmparatorluğu yani İngiltere ile kıyaslayarak işte onlar böyle yapıyor, bunlar şöyle yapıyor, bunlar böyle yapıyor diye bizim milletimizin algısıyla oynamasın. Biz bir sömürge devleti hiçbir zaman olmamışız. Biz gittiğimiz her yere adalet götüren, merhamet götüren, vicdanıyla herkesi kucaklayan bir millet olmuşuz.
Evet.
Şimdi senin bahsettiğin İngiltere, dünyada en büyük sömürgeci devletlerden bir tanesi. Şimdi onun ekonomisiyle senin ekonomi bir olabilir mi? Sen sömürgeci değilsin ki. Sen her mazluma merhametinle koşan aziz bir milletsin. İngiltere senin gibi değil ki. Kan emici sülük. Onun parası olacak tabii. Sömürgeci lan adam.
Evet, evet.
Tabii ki halkına büyük destek verecek. Adam sömürgeci. Dünyayı sömürüyor. Sen çalışan, didinen, kendi tırnaklarıyla büyümeye çalışan, sosyal, ekonomik ve kültürel olarak kendisini yeni yeni dünyada kabul ettiren bir milletsin. Sen onlarca savaş görmüşsün. Öyle değil mi?
Evet.
Mücadele etmişsin. Kendine daha yeni gelmişsin. Diyorsun ki pound şu kadardı da Türk parası bu kadar. Ne yapalım şimdi? Asgari ücreti 100 lira mı yapalım? 50 lira yapalım hadi. Bu millet yine geçinemeyecek. Sen asgari ücreti 50 lira yaptığında ya Ayten gidiyorsun şurada 3-4 kişi misafirlerimiz oluyor görüyorsun.
Evet.
Gidiyorsun bir yerde yemek yiyorsun. Ya 5-6 bin liradan aşağı hesap gelmiyor yani.
Öyle öyle maalesef öyle.
Düşünsene.
Vallahi Kerim Bey.
Ya şimdi ekonomik krizler olabilir, sıkıntılar olabilir.
Her şey. Evet.
Mutlaka bunlar aşılacaktır. Yani her şeyi de devlete mal etmek, hükümete mal etmek, ısrarla yani bunun sorumlusu sizsiniz demek doğru değil. Bunun sorumlusu biziz. Türk milleti.
Ama esnaf artırdıkça artırıyor.
Tamam mı? Ayağımızı yorganımıza göre uzatmadık.
Evet. Evet.
Hep rahata alıştık. Ufacık bir sıkıntı olunca da topu başkasına attık. Suçlu başkası. Başkası değil kardeşim. Sen bir evde oturuyorsun. 3.000 liralık evini adam 10.000 lira istiyor. Sen hakkını arayamıyorsun. Demiyorsun ki devlette de var hatalar. Bir avukat tutayım şundan mücadele edeyim diyorsun. Avukat 50.000 lira istiyor. Anlatabildim mi?
İşte bu evet, evet Kerim Bey.
Çaresiz kalıyorsun. Yani seni adalet, Türkiye'deki yargı sistemi seni kıskaca alıyor. Dava açmak için 50 bin lira istiyor. 3 bin lira eve 10 bin lira istiyor. Vicdansız ev sahibi. He?
Maalesef öyle.
Markete gidiyorsun. Bütün endüstriyel ürünlerde hep hile hurda var. Niye bu kadar geçtiğim günlere söyledim? Yine söylüyorum.
Evet.
Niye bütün... Geçen annemi hastaneye götürdüm göz muayenesi için.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Bilgisini aldık. Evet.
Hastanede adım atacak yer yok.
Evet.
Bu insanlar nasıl hasta oluyor kardeşim?
Değil mi?
İnsanları gıdalarla hasta ediyorlar. Mesela en büyük hastalıkların sebeplerinden bir tanesini biliyor musun? İyi dinleyin bak. O aklı kimse vermez. Şampuan.
Şampuan.
Temizlik ürünler. Evet. Seni hasta eden şampuan. Kerim Bey ama ben çok kaliteli bir şampuan kullanıyorum. Neyi kullanıyorsun mesela sen?
Ben şimdi marka vermeyeyim burada.
Ver ver, ne olacak kızım burada? Bir şey olmaz.
Valla ben şey kullanıyorum, Pantene. Seviyorum. Seviyorum.
<laughs> Bak. Bütün şampuanların içinde kimyasal maddeler var. Akıllı olsanız onları kullanmazsınız.
Evet.
Dalin kullanırsınız.
Dalin.
Evet.
Hmm.
Onların içinde katkı maddesi yok.
Bebeklere özel olduğu için.
Katkı maddesi olmadığı için sana hiçbir şekilde zarar vermiyor.
Hmm.
Ama diğerleri bilakis uluslararası küresel firmaların, global firmaların ürettiği, özellikle İsrail'in ürettiği bütün kimyasal ürünler sana zarar veriyor.
Evet.
Bunu unutma.
Doğrudur, doğrudur.
Bir ürünün reklamı ne kadar çok fazla yapılıyorsa sana o kadar zarar veriyor.
Diyorsunuz. Bu taraftan hiç bakmamıştım.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi o kadar çeşitli şampuanlar var ki şimdi madem konu açıldı. Az yağlı, yağlı, kuru, normal saçlar için.
Bana sorarsan en güzeli Arap sabunu.
Yani ona göre alıyor insanlar.
En güzeli Arap sabunu.
Ay o da çok sertleştiriyor. Bu defne sabunları var mesela. Onlar çok sağlıklı, güzel.
Sabun da aynı.
Ben çok kullandım bir dönem. Sonra bıraktım.
Yani nereden geldik biz buraya?
Çok kuruttu cildimi. Efendim çok çalışıyoruz, az kazanıyoruz, pahalı alıyoruz, çok az yiyoruz.
Çok çalışıyoruz, az kazanıyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Çok çalışıyoruz, az kazanıyoruz. Ama unutmayın ki az çalışıp çok kazananlar sizin kadar mutlu değil.
Hmm.
<laughs> Ne oldu?
Çok çalışıp az kazananlar.
Az çalışıp çok kazananlar sizin kadar mutlu değil.
Ha, az çalışıp az çalışıp çok kazananlar diyorsunuz.
<laughs>
Aklıma şey geldi burada, çok az yiyoruz diyor ya, bir vatandaş mı yazmıştı?
Ne geldi?
Bayağı oldu okuyalı da. Benzine zam yaptılar, gezmeyelim, tatile gitmeyelim, hep çalışalım diye. Yiyeceğe zam yaptılar, çok az yiyelim, kilo almayalım diye. Şimdi aklıma o geldi. Çok az yiyoruz diyor ya insanlara. İnsanlar da bu şekilde böyle espri olsun diye bir yazı geçmişler.
Vallahi kim az yiyor ya?
Çok az yiyoruz demişler.
İnsanlar, bak insanlar doymak için yememeli. Yaşamak için yemeli.
Sağlıklı yaşamak için de değil, sağlıklı olun, sağlıklı besinler alın. Ama gerçekten bakın Kerim Bey, ben burada kesinlikle şunun savunucusuyum. Fiyatlar gerçekten çok arttı. Hafta sonu yaşadım. Damacana su. Bakın marka vermeyeceğim, uygun olmaz burada. 2 ay önce, yok gerek yok.
Ver kızım, ne olacak ya?
3 ay önce miydi? 3 ay önce, 3 ay bile geçmedi üstünden 80 TL'ydi.
Şimdi 150 lira mı?
19 litresi. Şu an 120 TL.
Su.
Evet, su. 19 litresi. Yani her şeye zam geldi ne yazık ki öyle.
Su içme artık. Az iç.
Yok, her şeyi bırakırım ama sudan asla vazgeçmeyelim. Hayatın fonksiyonu yani. Hem dışarıda hem vücut içerisinde. Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi hayatı pahalaştıran insanlar var işte. Eşim Emine Hanım doğum yaptı.
Evet.
Biraz kiloları aldım diye fitness, pilates falan gideyim de dedi spora.
Spora gidiyor.
Şey yapalım. Kendimi biraz toplayayım dedim. İyi hissederim dedi. <laughs> Şurada bir pilates ve fitness salonu var.
Evet.
Oraya gittik.
Öyle mi? Ha.
Hanımı
<clears throat> Evet.
tahmin et aylık ne istedi?
Valla aylık muhtemelen 60 binden aşağıya olduğunu düşünmüyorum.
Aylık.
Ha, aylık mı? Aylık 20-25 olabilir ya da 30.
18 bin lira istedi.
Evet.
Aylık.
Çünkü senelik paketler var.
Yani ne biliyor musun? Bir asgari <laughs> ücret.
Yani doğrudur. Ben de çok baktım bir dönem.
Hanım dedim ben seni dedim peşimden koşarak zayıflatayım en iyisi dedim.
Yani en güzeli o.
<laughs> Biraz kaçayım.
Ben de onu diyecektim.
<laughs>
<laughs> En güzeli o efendim. Doğa yürüyüşleri yapsın. Ama çok erken değil mi Kerim Bey?
Ya işte başlayacak. Ya başlayacak.
Daha çok öyle mi?
Yapsın bakalım hadi.
Hadi bakalım. Sağlık sıhhat versin Rabbim. Peki.